Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un açıklamaları var. Bakanın yaptığı açıklamalara göre sınavlar ertelendi. Konuyla alakalı bakanın tweetini okuyorum. Sevgili öğrencilerimiz, biz eğitimi ders konuları sizlere yükseltmek için değil, sizlerle bilgiye yetişmek ve donanımlı bir şekilde geleceğe hazırlamak için veririz. Sınavlar da bu bilgileri ne kadar aldığınızı ölçmek ve durumu değerlendirmek için yapılır. Sınavın başka bir amacı yoktur. Eğer bugün bir öğrenme kaybınız olur ve biz bunu fark etmezsek bu eksiklikler hayatınız boyunca karşınıza çıkar. Bu yıl olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Süreç hızlı değişiyor, kararlar uzun değerlendirmeler doğrultusunda alınıyor. Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri ve Sağlık Bakanlığımızın değerlendirmeleri doğrultusunda yüz yüze sınav konusu yeniden ele alındı. Aldığımız kararla ilkokul ve ortaokul öğrencilerimiz karne notları bu dönem ders etkinliklerine katılım puanı üzerinden alınacak. Lise öğrencilerimizin birinci dönem notlarını ise ikinci dönem yapacağımız yüz yüze sınavlarla belirleyeceğiz. Lütfen siz şu an sadece sağlığınıza ve derslerinize odaklanın. En çok ihtiyacımız olan şey sağlık ve geleceğe dair tek güvencimiz sizlersiniz. Güzel bir gün diliyorum. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk. Ziya Selçuk'un açıklamalarından sonra birçok öğrenci Twitter'da Ziya Selçuk iyi ki varsın hashtagini kullanarak Twitter'ın Türkiye gündemine oturtturdu ve birçok paylaşımları ekranlarınızda görüyorsunuz. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.